Selam canlarım. Bugün birlikte bu elbisenin kalıbını çıkartacağız. Hemen temel beden kalıbımızın kumaş katını açarak başlayalım. Daha sonrasında elbisenin boyunu istediğiniz kadar uzatın. Çapraz kısmı yapmak için de kalçadan aşağıya yirmi, en fazla yirmi beş santim kadar inip işaretimizi alalım. Daha sonrasında bunu karşı tarafa oval olacak şekilde uzatalım. E, pay vereceğimiz yerleri işaretleyip buraları keselim. Paylarımızı istediğimiz kadar verelim. Daha sonrasında yarım patımızı yapalım. Pat genişliğini istediğimiz kadar e, ayarlayıp dikiş paylarıyla vesaire kumaş katına yerleştirip kesin buradaki gibi. E, iki tane keseceksiniz. Bundan bir de kol var. Kol da zaten daha önce çok anlattım yani kol. E, onun için burada anlatmayacağım. Onun dışında bir de e, beden genişliğini ayarlamak için burada bir tane tünelimiz var. E, bu tünelde direkt kumaşın kendisinden bir parça keserek beden genişliği kadar koyup içine bir de e, yine kumaşın kendisinden bir e, ip yaparak tünelin içinden geçirirseniz beden ayarlanabilir bir elbise olur. E, bu kadar da anlamadığınız yerleri yorumlara yazabilirsiniz. Ekran görüntüsü de alabilirsiniz. Hoşça kalın, kolay gelsin.